Kahramanmaraş'a uzanıyoruz değerli izleyenler. Şiir ve edebiyatın başkenti, yedi güzel adamın şehri Kahramanmaraş'ta 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri'nin açılışı gerçekleştirildi.
Uluslararası arenaya çıkarmak zorundayız.
Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrütü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsam dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Kime gidelim? Yaralarımız var. Kime? Sıcak bir şey arıyoruz. Kime? Merhamet istiyoruz. Kime? Bağışlanmak istiyoruz. Kime gidelim? Sorumuz ve cevabımız sen değil misin? Yorgunuz, kaybetmişiz, dalgınız, kırgınız.
67'de devlet İstanbul'a döner. Batı notları da özel bir çaba.
Kahramanmaraş'ımızın şiir ve edebiyat haftasına bugün başlangıç yaptık. Bu sene üçüncüsü yaptığımız şiir ve edebiyat haftamız bugün Hakan Dedeler konseriyle başladı ve Yedi Güzel Adam başta olmak üzere birçok şair ve yazarımızın şiir dinletisini de burada dinledik. Ben tekrar şehrimiz için hayırlı olsun diyorum. Çünkü Yedi Güzel Adamın şehri, Necip Fazıl, Nuri Pakdil abimiz, Sezai Karakoç, Abdurrahim Karakoç, Rasim abimiz, Cahit Zarifoğlu, Akif İnan'dan şiirler burada dinletisini dinledik. Bugün başlangıç yaptık. Yarın da devam ediyor inşallah. Pazar günü de şiir ve edebiyat ödüllerimizi takdimle inşallah sonuçlandıracağız diyorum.
Maraş'ımızda 3 yıldan beri şiir ve edebiyat günleri düzenleniyor ve Kahramanmaraş bir şiir ve edebiyat şehri olarak, yedi güzel adamın şehri olarak bunu ziyadesiyle hak ediyor ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi de özellikle son 3 yıldır kültür sanat tasarımı konusunda son derece başarılı. Biz biliyoruz ki bir şehir kültür ve sanat üretmiyorsa taşralaşır.
سعيد جدا بوجودي في كهرمان، في عاصمة الثقافة التركية، في هذا الفضاء الثقافي المنفتح على الثقافات العربية والعالمية. سعيد بوجودي في هذه المناسبة بتعاوني مع الثقافة التركية التي تنتمي إلى الفضاء نفسه الذي وجدت فيه الثقافة العربية.
Bir Filistin'den katılan şairimizin ismi Züheyr Ebu Şeyb. Kendisi Filistin'de Mahmut Derviş Onur Ödülü sahibi bir şairdir. İlk kez Kahramanmaraş'a geliyor ve Kahramanmaraş'tan çok etkilendiğini söyledi. Bugün hatta Yedi Güzel Adam Müzesi'ni de gezdik kendisiyle. Ve bu tür etkinliklerin Kahramanmaraş'ta tekrarlanmasından çok mutluluk duyacağını ifade etti. Çok mutlu burada olmaktan, edebiyatın başkenti bulunmaktan çok mutlu olduğunu da tekrarladı.
Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte ana haberin sonuna geldik. Reklamların hemen ardından Rumeli Haber Bülteni ile tekrar karşınızda olacağız.